Sevgili gençler merhaba. Asitler ve bazlar ünitesinin üçüncü videosundayız. Daha önce asit bazları tanımladık. Asitlerle bazların tepkimelerinden bahsettik. Asitlerle bazların tepkimelerinde e, nötrleşme tepkimelerini görmüştük. Asitle bazın tepkimesinden tuzlar oluşur. Tuz ve su oluşumu gerçekleşir demiştik. Bu dersimizde tuzları ve özelliklerini işleyeceğiz. Tuzlar her şeyden önce iyonik bileşiklerdir. E, iyonik demek katyonlar, yani artı yüklü iyonlar ve anyonlar, eksi yüklü iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvvetleriyle oluşan bileşikler demek. Örneklerimizden bir tanesi potasyum klorür. Potasyum klorür tuzunda katyonumuz K artı katyonudur. Anyonumuzsa Cl eksi anyonumuzdur. Bu iki iyonun birleşmesinden potasyum klorür tuzu oluşur diyebiliriz. Sodyum nitrat da aynı şekilde sodyum iyonuyla nitrat iyonundan oluşmuş bir tuzumuz. Son olarak amonyum bromür tuzumuza bakalım. Hangi katyonla hangi anyonu içeriyor? Amonyum katyonuyla brom iyonunu içeren tuzumuz amonyum bromür tuzudur diyoruz. Bütün tuzların içerisinde mutlaka anyonlar ve katyonlar bulunmak durumundadır. Burada üç örneğini göstermiş olduk. Daha önce asit ve bazların da iyonlarına ayrıştığını söylemiştik. Asitlerin ve bazların katyonu hidrojen iyonu olan e, maddeler asit, anyonu hidroksit iyonu olan maddeler bazdır. Yine bu anyon ve katyonlarından e, biri özel olan bileşiklerden bir tanesi. Anyonumuz eğer oksijen eksi iki iyonuysa biz bu bileşiğe oksit adını veriyoruz. Buradaki bileşiklerin anyonlarına baktığınız zaman hepsinin oksijen eksi iki iyonu olduğunu görüyorsunuz. Potasyum oksit bileşiği, sodyum oksit bileşiği, amonyum oksit bileşiği hepsinin anyonu oksijen eksi iki iyonudur. Tuzların e, oda koşullarında katı olduğunu söylüyoruz. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Bir maddenin erime noktası, kaynama noktası yüksekse zaten ne olmasını bekleriz? Oda koşullarında, yani yirmi beş santigrat derecede katı olmasını bekleriz. Tuzların katılara elektriği iletmiyor. Yani katı haldeki bir tuzun elektriği iletmesini sağlayamıyorsunuz. Ancak sıvı halde ya da sulu çözeltilerinde hareketli iyon bulundurdukları için e, bu maddelerin sulu çözeltilerinin ya da sıvılarının elektriği ilettiğini söyleyeceğiz. Elektrik akımını ileten çözeltilere elektrolit çözelti ismini veriyoruz. Burada sodyum ve klor iyonlarını içerdiği için sıvısı da sulu çözeltisi de elektrik akımını ne yapar? İletir diyoruz. Sodyum klorür katısı elektrik akımını iletmez. Sıvısı ve sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Tuzların sulu çözeltileri nötr olmak zorunda değil. Asidik tuzlar ve bazik tuzlarımız da var. Ee, bir tuzun asidik, bazik ya da nötr olması bunları oluştururken tepkimeye giren asidin ve bazın kuvvetine göre belirleniyor. Eğer e, asidimiz kuvvetliyse, bazımız da kuvvetliyse oluşacak tuzumuz nötr olacaktır. Eğer asidimiz kuvvetli, bazımız zayıfsa oluşacak tuzumuz asidik tuzdur. Bazımız kuvvetli, asidimiz zayıfsa oluşacak tuzumuz bazik tuzdur. Buna dikkat ediyoruz. Kim kuvvetliyse tuzumuz da kuvvetli olana benziyor. İkisi de kuvvetliyse o zaman tam ikisinin arasında nötr bir özelliğe sahip oluyor tuzumuz. Eğer asidimiz kuvvetliyse tuzumuz asidik oluyor. Bazımız kuvvetliyse tuzumuz bazik oluyor. Tuzlarımızın isimlendirmesi genellikle anyonuna göre yapılır. E, asit olarak kullanılan maddenin içerisindeki anyon tuzun içerisinde de bulunacak. O yüzden mesela hidroklorik asitin içerisinde hangi iyon var? Klor iyonu var. Ondan oluşacak sodyum klorür, potasyum klorür, kalsiyum klorür, magnezyum klorür tuzları örnek olarak verilebilir. Bu tuzların isimlerine ne diyoruz? Klorür tuzları diyoruz. Eğer asit olarak biz nitrik asit kullanırsak içerisindeki iyon nitrat olduğu için tuzlara da ne diyeceğiz? Nitrat tuzları olarak isimlendirilecek. Magnezyum nitrat, potasyum nitrat gibi. Eğer sülfürik asit asit baz tepkimesine girip tuz oluşturursa tuzun içerisinde de sülfat iyonu bulunacağı için bu tuzlara da ne diyeceğiz? Sülfat tuzları diyeceğiz. Alüminyum sülfat gibi, demir sülfat gibi, potasyum sülfat gibi isimler vereceğiz. Tuz oluşum tepkimelerinin yavaş olması o tepkimenin meydana getireceği kristallerin düzgün olmasını, e, şeklinin daha güzel olmasını sağlayan bir olgu. Bazı tuzlar suda iyi çözünürken bazı tuzların iyi çözünmemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Mesela biz yemek tuzunu suda iyi çözüyoruz ama kalsiyum karbonat, bu kireç taşı dediğimiz bir tuz, bunun suda çok iyi çözülmeyeceğini söyleyeceğiz. Tuzların oluşum tepkimeleri çeşitli. Çeşitli tepkimelerle tuz oluşturabiliriz. Bunlardan bir tanesi daha önce gördüğünüz asitle bazın tepkimeye girip tuz ve suyu oluşturması. Elimizde asidimiz var. Şu birinci maddeler asit maddelerimiz. Asitlerimiz tepkimeye girdi. Kimlerle? Bazlarımızla tepkimeye girdi. Bazlarla asitlerin tepkimesinden tuzlarımız oluştu. Bunun yanında ne de oluşuyor? Su da oluşuyor. Yalnız unutmayın, e, amonyağın tepkimelerinde su oluşmuyordu. Yani biz eğer baz olarak tepkimeye amonyak e, girmesini sağlarsak burada amonyakla herhangi bir asidin tepkimesinden sadece tuzumuz oluşacaktır. Bunun yanında herhangi bir su oluşumu meydana gelmeyecektir. Hatırlarsanız amonyağın girdiği tepkimelerde su oluşmadığı için biz bunlara nötrleşme tepkimesi de diyemiyorduk. Sadece asit baz tepkimesi demekle yetinebiliyorduk. Nötrleşme tepkimesi olabilmesi için mutlaka su çıkması gerekiyor. Bazik oksitlerle asit tepkimelerinden de tuz oluşur.
Metal oksitlerimiz suda çözündüğü zaman baz özelliği gösteriyordu. O yüzden bunların asitlerle olan tepkimelerinde sodyum klorür tuzu mesela nereden geliyor? Sodyum içeren bir bazla klor içeren bir asidin tepkimesinden meydana geliyor. Kalsiyum nitrat tuzu kalsiyum içeren bazla nitrat içeren asidin tepkimesinden meydana geliyor. Potasyum sülfat tuzunda potasyum içeren bir bazla sülfat iyonu içeren bir asidin tepkimesinden meydana geliyor. Ametal oksitler de asidik özellik gösteriyordu. Karbondioksit, diazot pentaoksit, kükürt trioksit gibi e, ametallerin oksitlerinde eğer oksijen sayısı diğer ametalin sayısından fazlaysa bu ametal oksitler asidik özellik gösterir demiştik daha önce. E, asidik özellik gösterdikleri için sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi bazlarla bu asitlerin tepkimesinden, asit oksitlerin tepkimesinden de sodyum karbonat, kalsiyum nitrat, potasyum sülfat gibi tuzlarımızın meydana gelebileceğini söyleyebiliriz. Baz oksit, bazik oksit asit tepkimelerinde, asit oksit baz tepkimelerinde de e, yan ürün olarak tuzun yanında suyun da oluşacağını görüyoruz. Metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde yine tuz oluşumu gerçekleşir. E, tuzun yanında da bu sefer hidrojen gazının açığa çıktığını görüyoruz. Burada hidroklorik asit, nitrik asit ve sülfürik asitin çeşitli metallerle tepkimelerini göstermiş. Oluşan tuzlarımıza bakıyoruz. Sodyum metali ile hidroklorik asitin tepkimesinden sodyum klorür tuzu meydana gelmiş. Kalsiyumla nitrik asitin tepkimesinden kalsiyum nitrat tuzumuz, magnezyumla sülfürik asitin tepkimesinden de magnezyum sülfat tuzumuz meydana gelmiş. Tuzların yanında hidrojen açığa çıkmış. Metal ametal tepkimelerinden direkt tuzların oluşabileceğini söyleriz. Çünkü tuz dediğimiz şey zaten içerisinde bir metalin katyonuyla bir ametalin anyonunu bulunduran maddelerdi. Kalsiyum metali ile klor ametalinin tepkimesinden direkt kalsiyum klorür tuzunun, potasyum ve bromun tepkimesinden potasyum bromür tuzunun, stronsiyumla e, klor ametalin tepkimesinden de stronsiyum klorür tuzunun oluşacağını söyleyebiliriz. Burada ilk verilen maddeler metal, ikinci maddeler ametal. Tuzlar arasında yer değiştirme tepkimelerinden de e, yeni tuzlar oluşturabiliyoruz. Gümüş nitrat potasyum klorürle tepkimeye girmiş. Gümüş klorür ve potasyum nitrat oluşmuş. Burada gerçekleşen şey bir yer değiştirme tepkimesidir. Gümüşün ve potasyumun burada birbiriyle yer değiştirip potasyumun gümüşün yerine, gümüşün de potasyumun yerine geçtiğini görelim. E, gümüş klorür tuzuyla potasyum nitrat tuzu oluşturmuş.
Buradaki maddelerin hepsi tuz. Evet, yaygın kullanılan tuzlar ve kullanım alanlarına bakalım. Sodyum klorür bir kere bütün tuzlar gibi iyonik yapıya sahip, kristaller içeriyor. Erime noktasının yüksek olduğunu biliyoruz. sekiz yüz bir derecelik erime noktasına sahip. Deniz suyundan ve tuz yataklarından elde edilebiliyor ve çoğunlukla saydam. Suyla karıştırdığı zaman suyun donma noktasını düşüren bir özelliğe sahip. Bu özelliğinden dolayı yollarda kışın buzlanma gerçekleştiği zaman ne yapılıyor? Buzlanmayı engellemek için kullanılıyor. E, sabun üretiminde mutlaka kullanılıyor. Şampuan üretimi, sabun üretimi gibi endüstriyel üretimlerde kullanılıyor. Mide asidimiz hidroklorik asit. Hidroklorik asidin e, kloru bizim yediğimiz tuzlardan geliyor. Vücutta su dengesini sağlıyor. Tuzda bulunan katyon, sodyum katyonu sinir ve kas hücreleri için önemlidir. E, kaslara komutların iletilmesi sinirler vasıtasıyla oluyor. Elektrik sinyalleri şeklinde iletildiği için vücudumuzun elektrolit olması gerekiyor. Eğer biz beslenmemiz sırasında yeterli tuz, mineral alamazsak bayılmalar, e, kasılmalar veya kramplar gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Besin maddelerinin ve derilerin saklanmasında kullanılıyor. Besin maddeleri biliyorsunuz tuzlanıyor ya da turşu yapılıyor. Bir şekilde e, uzun süreli kullanabiliyoruz. Bu gıdaları saklayabiliyoruz. Besin maddelerini saklayabiliyoruz. Ya da hayvan derilerini kurban bayramlarında e, tuzlanarak saklandığını mutlaka görmüşsünüzdür. Tereyağı ve margarin üretiminde kullanılıyor. E, suları yumuşatma ve seramik sırlama işlerinde de mutlaka kullanılıyor. Evet, tuzlarımızdan ikincisi sodyum karbonat tuzu. Günlük hayatımızda bizim soda olarak bildiğimiz tuzumuz ya da halk arasında çamaşır sodası denen tuzumuz. Rengi beyaz, e, bazik özellikte suda çözünebilen bir tuz. Çamaşır makinesi yumuşatıcısı olarak kullanılıyor. Cam üretiminde kullanılıyor. E, maden sularının içerisinde, kağıt sanayisinde ve deterjan yapımında dolgu malzemesi olarak e, kullanılıyor. Sodyum bikarbonat, bu da e, beyaz renkli ve kristal yapıya sahip kabartma tozu olarak bildiğimiz ya da yemek sodası olarak bildiğimiz tuzdur. Zayıf bazik özelliğe sahiptir. Hamur kabartma tozu olarak kullanılır ve antiasit olarak mide, eğer işte mide yanması gibi bir sorunla karşılaşırsak kullanırız. Hamur kabartma tozu mide asidini gidermede, mide yanmalarını önlemede, kötü kokuları azaltmada ya da deri sanayisinde kullanılabiliyor. Temizlik maddeleri sanayisinde de yine e, kullanılabilen bir madde. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat halk arasında kireç taşı olarak bilinen madde. Asitlerle kalsiyum karbonatın tepkimesinden e, karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Burada görüyoruz. Kalsiyum karbonatla hidroklorik asitin tepkimesinden kalsiyum klorür tuzu, karbondioksit gazı ve su açığa çıkmış. Suda çok az çözünen bir madde. Kullanım alanlarına baktığımızda çimento ve beton yapımında kullanılıyor. Boya malzemelerinin üretiminde, böbrek yetmezliğinde kullanılabilen bir maddeymiş veya gıda maddelerinde E yüz yetmiş nolu katkı maddesi olarak kullanılıyor. Amonyum klorür halk arasında nişadır olarak bilinen madde. Erimeden gaz hale geçer, yani süblimleşir oda koşullarında. Suda iyi çözünen bir madde. Çözeltisi asit özelliği gösteriyor. Ee, bunun kullanım alanlarına baktığımızda amonyum klorürün metallerin bazılarını rafine etmede kullanılıyor. Şampuan yapımında kullanılıyor. Ee, kuru pillerin veya patlayıcıların yapımında kullanılıyor. İlaç sanayisinde öksürük şuruplarının yapımında özellikle kullanılıyor. Ve yem sektöründe sığır yemlerinin üretiminde kullanılıyor. Kimyasal maddelerin e, tehlike durumlarını gösteren işaretlere biz tehlike piktogramları diyoruz. Ele aldığımız maddeler laboratuvarda kullanılan maddeler de olabilir. Bazı insanların e, işlerinde, iş yerlerinde e, sürekli temas halinde oldukları maddeler olabilir. Ya da e, evlerimizdeki temizlik malzemeleri ya da bazı e, farklı kullanım amaçlarına sahip maddelerin üzerinde bulunan işaretler olabilir burada ele alacağımız işaretler. E, ilk işaretimiz patlayıcı madde işareti. Bu tür maddeler, bu işareti taşıyan maddeler çok hızlı ve e, yüksek enerjili tepkimeler meydana getiriyorlar. Çok yüksek enerjiler çok kısa sürede açığa çıktığı için bu tür maddeler e, patlama etkisi yaratabiliyorlar. Aleve, ısıya karşı çok hassaslar. Güneş ışığı dahil bunların e, kıvılcım gibi ateş kaynaklarından, ısı kaynaklarından uzak tutulması gerekiyor. Kesinlikle temas ettirilmemesi gerekiyor bu tür ısı kaynaklarıyla. Ya da bu maddelerin darbe almalarını engellememiz gerekiyor. Düşmeleri, devrilmeleri ya da sürtünmeye maruz kalmaları bile bu maddelerin patlamasına yol açabiliyor. Mesela dinamit dediğimiz madde T N T, trinitrotoluen bu işareti taşıyan bir maddedir. Bu Bu işareti taşıyan bir maddeyle ilgili işlem yaparken maddeyi sıkıştırmaktan, vurmaktan, sürtmekten kaçınmamız lazım. Her türlü tutuşturucu kaynaktan, ateş kaynağından, ısı kaynağından uzak tutmamız gerekmektedir. İkinci işaretimiz yanıcı madde işareti. Bu işareti taşıyan maddeler herhangi bir ısı kaynağı ile ya da yine ateşle temas ederse yangın çıkarabilirler. Yangına sebep olabilirler. Aseton bu maddelerden biri, benzin, alkol, bunlar çok kolay tutuşabilen maddeler. Bunların buharları bile etrafta bir ısı kaynağı varsa ısı kaynağı ile etkileşerek yangına sebep olabiliyor. Bu tür maddelerle çalışırken herhangi bir yangına sebep olmamak için, sebebiyet vermemek için bu maddenin orijinal kabında muhafaza edilmesi gerekiyor. Yani ısıdan, dış koşullardan etkilenmesini önleyecek şekilde orijinal kabında muhafaza edilmesi gerekiyor. Alev, kıvılcım, güneş ışığı gibi ısı kaynaklarından da uzak tutmamız gerekiyor. Oksitleyici maddeler, bu işaret yanıcı madde işaretine benzemekle birlikte farkı var. Burada oksijenin O'sunu işaretin içinde görüyorsunuz. Oksitleyici, yakıcı maddeler. Bunlar direkt kendisi tutuşmuyor ama herhangi bir ateşi, e, alevi güçlendirebiliyorlar. Ateşi daha da şiddetlendirebiliyorlar. Oksijen mesela yanmaya sebep olur diyoruz ya, oksijensiz yanma meydana gelmez. İşte bu yakıcı madde olmasından kaynaklanıyor. Sodyum klorat gibi, peroksit maddeler gibi maddeler, e, yapısında oksijen bulunduran maddeler örnek olarak gösterilir. Oksitleyici, yakıcı maddeler e, yanabilen maddelere temas ettiği zaman bir tepkime başlatabilir ya da bir tepkimeyi şiddetlendirebilirler. Sodyum klorat bunlardan bir tanesi. Bu tür maddelerle uğraşırken ne yapmamız gerekiyor? Hangi tür önlemler almamız gerekiyor? Tutuşturucularla bir kere temasından kaçınmamız gerekiyor. Ya da yanabilen maddelerle temasından kaçınmamız gerekiyor. Ee, bir de aleve kesinlikle yaklaştırmamamız gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi yanma olayını şiddetlendirdiği için kontrolden çıkarabilir. Ee, çok şiddetli bir yanmaya sebep olabilir. Yangına sebep olabilir. Çevreye zararlı ekotoksik maddelere baktığımızda bu yine işaretinden çok kolaylıkla etkisi anlaşılabilecek bir madde türü. Görüyorsunuz ağaç ve balık var. Bunlar çevreye zararlı maddeler. Bu işareti taşıyan maddeler çevreye direkt zararlı olan maddeler. Eğer siz bu maddeleri atık olarak doğaya bırakırsanız sudaki canlılar için, farklı canlılar için ille suda da olması gerekiyor. E, toksik yani zehirleyici etkiye sebep olabiliyor. Uzun süreli bir etkisi var, yani hemen ortadan kalkmıyor etkisi. Bazen yıllar sürebiliyor eğer doğada kalırsa. E, sodyum nitrat bunlardan bir tanesi. Çevreye kesinlikle boşaltmamamız gerekiyor. Korozif, aşındırıcı dediğimiz maddelerin üzerinde bu işaret bulunuyor. E, tehlikenin anlamı korozif, aşındırıcı bir kere cilde etki ediyor. Yani cilde e, tahriş edici bir etkisi var. Gözümüze, cildimize kesinlikle temas ettirmememiz gerekiyor bu maddelere. Sülfürik asit, nitrik asit gibi maddeler ya da kuvvetli bazlar bunlardır. Metallere de etki edebiliyorlar. Yüzeylere, farklı yüzeylere, mermer gibi, metal gibi farklı yüzeylere de etki edebilirler bunlar.
O yüzden bu tür maddelerle çalışırken bir kere kendimizi koruyacağız ve her yüzeyle temas ettirmemeye çalışacağız bu maddeyi. Tehlikenin önlemi koruyucu gözlük kullanmak, önlük kullanmak ve kapalı ayakkabı giymek bu tür maddelerin etkilerinden korunmamızı sağlar diyoruz. Toksik maddeler, zehirli maddeler solunduğunda ya da ağız yoluyla alındığında zehirleyici etkisi olan maddeler. Brom bunlardan bir tanesi. Bu işareti gördüğünüz zaman kesinlikle cilt yoluyla da e, solunum yoluyla da bu maddeyle etkileşimde olmamanız gerekiyor. E, kesinlikle yenilmemesi, yutulmaması gereken maddeler, solunmaması gereken maddeler. Kullanım sırasında yani bu maddelerle çalışırken herhangi bir şey yemeyeceğiz, içmeyeceğiz ki e, eğer elimize falan bulaştıysa e, bunları gıdalarla birlikte e, yemeyelim, yutmayalım diye dikkat edeceğiz. Vücuda temas ettirmekten de kaçınacağız çünkü cilt yoluyla da vücuda e, sızabiliyor bunlar. Bu maddeyle çalışırken kendimizi kötü hissetmemiz durumunda da tıbbi yardım alacağız mutlaka. Tahriş edici maddeleri ünlem işaretinden tanıyabilirsiniz. Bunların zehirleyici etkisi olabiliyor, tahriş edici etkisi olabiliyor ya da alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Böcek ilaçları örnek olarak verilebilir. Bu maddelerle çalışırken kesinlikle yine vücudumuza temas ettirmiyoruz. Kirlenmiş kıyafetlerle iş yeri dışına çıkmıyoruz. Bu işaretin bulunduğu maddeler kanserojen etkiye sahiptir. Böyle bir maddenin e, alerjiye, astım belirtilerine, solunum yolu zorluklarına sebep olabilmesi mümkün. E, sürekli bu tür maddeye maruz kalırsanız da e, sonrasında kanser yapma tehlikesi mevcut. Kloroform bu tür maddelerden bir tanesi. Bu tür maddelerle çalışırken vücudumuza kesinlikle temas ettirmememiz gerekiyor. E, çalışma ortamını çok iyi bir şekilde havalandırmamız gerekiyor. Eğer havalandırma koşullarımız uygun değilse e, o zaman e, bu maddeleri solumamak için kesinlikle solunum cihazı kullanmamız gerekir.